Şimdi sizleri çok özel bir firmaya konuk ediyoruz ve ne üzerine olduğunu gelin kendi ağızlarından dinleyelim. Merhaba Sektör Lebel Merkezi izleyicileri turumuz turumuz ile devam ediyor. Ve şimdi de sizlere Antalya'dan sesleniyoruz. İlke bebeğe konuk olduk. Yanımızda firma sahibi Sayın Emine Arslan bulunmaksa. Bakalım bize bu güzel rengarenk mekandan ne gibi bilgiler verecekler. Bütün anne ve babaları ekran başına davet ediyoruz. Gelin bizi dikkatli dinleyin diyoruz. Emine Hanım merhaba. Merhabalar. Emine Hanım sohbetimize geçmeden önce öncelikle firmanın kuruluşundan bahseder misiniz? Biz 90 yılından beri bu firma beraberiz. Evet. Demir sektöründeyiz. 21-22 yıldır bu işte uğraşıyoruz. Bayağı evet, eski evet, evet, Antalya'nın en eskilerinden biriyiz. Evet, eşinizle beraber mi? Beraber. Aile, aile şirketi. Evet aile şirketi. Dizem. Peki Emine Hanım bize vermiş olduğunuz hizmetlerden bahseder misiniz? Biz ürün çeşitlerinizi de çok merak ediyoruz. Yani bir anne baba diyelim kapıdan içeri girdiği andan itibaren buradan ne gibi çeşit ürünler al alabilecekler, nasıl hizmetler görebilecekler? Şimdi e, anne ve baba kapıdan girdiği andan itibaren doğumda kullanabileceği ve bir yaşına kadar kullanabileceği her türlü ihtiyaca sahibiz. Bunları karşılayabilecek çeşitimize de sahibiz ürünlerimiz olarak genelde uluslararası markaları bulunduruyoruz. Maxi Cosi, Queenie, Chico, Idil, Avent, hı hı. Uni, ıslak mendillerde, bebek mobilyaları özellikle bizim çok büyük e, çeşit olarak yelpazemizi kapsıyor. Meltem, Belis, uyku setleri, zıbın takımları, bodyleri her şey, ne <laughs> her, şey yani her, her şey yani kadar, değil kadar evet. patik işte ayak ayakkabısına şey. kadar her şeyi düşünmüşsünüz evet şimdi e, tabii sonuçta ürün alırken özellikle anne babalar çok dikkat etmeliler değil mi yani işte e, pazarda sağda solda işte e, olan ürünleri almamaları gerekiyor sonuçta e, direkt vücuda temas ediyor yani o yüzden Kesinlikle sağlık açısından zaten anne baba bu konuda bilinçli olmasa bile biz ilke bebe olarak asla bu tür ürünleri firmamızda barındırmıyoruz Bizim bebek sağlığı bizim öncelikle olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi. Genelde organik ürünler kullanıyoruz. Kanserojen madde içermeyen, pH dengeleri doğru olan, PPA'ları düzgün olan ürünler satıyoruz genelde. Evet, siz peki biraz daha aileleri bilinçlendirelim bu konuda. Ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz? Şimdi bebek sağlığı insanların en büyük, en kıymetli varlığı bebekleri. Bebek sağlığı başka bir şeyle kıyaslanmaz. Pazardan 5 milyon liraya, 3 milyon liraya kıyafetler alıyorlar. Bu kıyafetler ne olduğu belli olmayan kıyafetler. Bebek krime değdiği anda içindeki kimyasal maddeler direkt bebeğin tonuyla beraber vücuduna nüksediyor. Sonunda telafisi olmayan şeylere sebep oluyor. Bunlar çok önemli ama bazen maddi olarak ufak rakamlarla alışveriş yapmak isteyen anneler istemeyerek bebeklerine zarar veriyorlar. Bence kesinlikle böyle bir şeye girmesinler. Evet. Mesela bebek koltuğu. Dünya ölümlerinde ilk sıralardayız. Çocuk ölümlerinde. Tabii çünkü koltuk kullanma alışkanlığı hala yok. Evet yasa çıktı ama yaptırımda ve uygulamada hala eksikliklerimiz var. Kesinlikle otokoltuksuz seyahatin olmaması lazım. Artık bunun ciddi anlamda yatırımları olması lazım. Maalesef ee... Çoğu zaman trafikte, uzun yolculuk, Aynen. yolculuklarda da karşılaşıyoruz. bebek ölümleri ani frenlerden, çocuğun ön cama kafasını çarpmasıyla olan Ön tarafta oluyor. çocuk oturturuyorlar Ön tarafta çocuk olmaz. Çok yanlış. Evet. E, kanunlarımız çıktı ama yaptırımlarımız hala eksik. İnsanlarımız da bu konuda bilinçsiz. Hala çocukların canlarını tehlikeye atabiliyorlar. Ama işte derhal buna bir çözüm bulunması lazım derhal. Evet, yani çok maliyetli aslında şeyler geliyor. Özellikle kesinlikle bir can için değil. kesinlikle değil, bir, değil mi? Kesim canı değil. için kesinlikle hayatta kesinlikle. yani. Tabii koltuklarda da ayrım var. Yani e, testlerden geçmiş, kalite kontrolleri yapılmış, onayları alınmış koltuklar alınmasını tavsiye ediyoruz. Bu onaylı ürünlerin de kalite olarak, fiyat olarak aralarında farklılıklar var. Her bütçeye göre fiyatlarımız var. Evet yani değişiyor diyorsun Tabii ki illaki 2 milyarlık koltuk alınacak diye bir şart yok. 200 TL'ye de koltuk alabilir. Ama çocuğunun can güvenliğini bu şekilde sağlayabilir. Markalar farklı Markalar ama farklı. sonuçta ne işleri aynı, aynı diyoruz. Aynı. Kesinlikle. Aynı. Yani buradan da aslında e, ekran başındaki izleyicileri, anne ve babaları da Kesinlikle. biraz olsun bilinçlendirmiş olduk. Evet. Mutlaka trafiğe çıkarken e, arka koltukta, Hı -hı. Değil mi? Bir, arka koltukta e, ve koltuğuna oturtarak seyahat etmek zorundalar. Kucaklarında asla. Çünkü evet. bebeği kucağa aldığı zaman annenin güvencesine anne öne fırlayabilir, çocuk elinden fırlayabilir ya da çocuk kucakta durmayabilir. Ani bir frende çarpabilir. Arka Her koltuğa monte ediyorlar zaten arka koltuk, mi? Evet. Arka koltuğa monte edip bebeklerini oraya oturtacaklar. Evet. Beşik de var, çok fazla. Evet, beşiklerimiz evet. de var. Bebek o da takımlarımız, tek beşiklerimiz. Tek sepetlerimiz, emzirme döneminde annenin yatak ucuna koyduğu. Yani şimdi beşikte yani her gün almıyorlar sonuçta. O yüzden beşik alırken yani de dikkat beşik, etmeleri tabii gerekiyor. Tabii dikkat etmeleri gerekiyor. Şöyle bir şey de var. Bizim beşiklerimiz büyüyebilen, yani ileride genç odası olabilen, isterse sallayabilen, sabitleyebilen, yani bir beşikte e, bütün aradığı özellikleri bulabilecek. Anladım. Çok merak ettik şimdi. <laughs> Ürünlerimiz nasıl yani? Onu hem e, genç odası olarak da kullanabilecek ilk evet. mi? İlk etapta 3-4 yaşına kadar yatma bölümünde isterse sallayabiliyor, isterse sallanmayan beşiklerde alabiliyor. Evet. Daha sonra 5 yaşından sonra sallanır bölüm ayrılıp tek kişilik yatak olabiliyor ve 15'te 18 yaşına kadar da bu yatağı kullanabiliyor. Aa, süper. Bu durumda anne de her yıl beşik değiştirmek zorunda kalmıyor. <laughs> ne kadar e, güzel oldu böyle evet. değil mi? Evet. Ekonomik gayet Tabii. güzel. Tabii. <laughs> Süper. Peki ürün garantimizden bahsedelim. Beşiklerde işte e, araba koltuklarında özellikle. Şimdi zaten bütün ürünlerimiz 2 yıl garantili. Mobilya ve Beşik konusuna geldiğimiz zaman 2 yıl firma garantisi, 5 yılda yedek parça garantisi, 7 yıl garanti kapsamında. Evet yani bir sıkıntı olduğu zaman e, değişimi derhal derhal yapıyoruz aynı şekilde. Bir yedek parça sıkıntısı olduğu zaman da değil mi? Derhal firma zaten firmanın sorumluluğunda biz de bu sorumluluğu taşıyarak müşterilerimize hizmetimizi sunuyoruz. Güzel. Peki e, burada kullanılan e, gördüğümüz kadarıyla işte kremler var hani e, vücuda direkt e, kullanılacak kullanılacak mi bebekler Tabii için. Ki. Onlardan Şimdi, evet. e, bizlerin kullandığı şampuan, sabunlar ve kremleri bebeklerimize kullanamıyoruz. Tabii. Çünkü onların yani, tenleri çok hassas olduğu için pH dengelerinin olması gerekiyor mutlaka. Genelde içerikleri e, papatya özlü, bitkisel özlü. Bir yaşına kadar bu şekilde kullanım. Bir yaşından sonra normale geçebiliyor. Evet. Artık e, ten hassaslıktan çıkmış oluyor ama ağırlıkta ilk etapta kesinlikle normal ürünler tavsiye etmiyoruz. Evet. Mutlaka bebek ürünleri, hatta ve hatta organik ürünler organik ürünlerden evet, yani. evet, bahsedelim evet. çünkü gerçekten e, bebekler için çok önemli artık şimdi bile hep organik e, meyvelere organik işte ürünlere kaçıyoruz değil mi? kıyafetlerde için... de böyle Evet. kozmetik ürünlerinde de böyle e, artık bırakın bebekleri bizler bile böyleyiz Tabii ki, buna Bunu çok sanki. dikkat etmeleri gerekiyor hala kimyasal madde içeriği çok yüksek olan bebek ürünleri satılıyor Maalesef. mutlaka evet, pH dengelerine baksınlar içeriklerine baksınlar almadan önce mutlaka prostatlarını okusunlar. Evet bu çok önemli çünkü. Ama sizin gibi zaten işini kurumsal yapan bu tür e, mağazalarla alışveriş yaparlarsa zaten o bu sorunlar ortadan kalkmış oluyor. Evet olmayacak. Evet. Biraz da bize e, mağaza evet. özelliklerimizden bahsedin. Burası gerçekten çok büyük bir yer. Burası 1600 metrekare. Evet, depomuz 3 katlı. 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 Evet altta depomuz da var. Ee, mobilya ağırlıklı. Bizim 1600 metre olma sebebimiz mobilya ağırlıklı olduğumuz için sergileme açımızdan çok önemli. Burası bize yetmiyor. Evet, İnşallah zaten e, bir şubeniz daha var şubeniz daha var ama yine de Konsept olarak yeterli olmuyoruz. İnşallah hedefimiz en kısa sürede 5 bin metrekareye geçip daha büyük bir alanda hizmet vermek. İnşallah diyoruz. Peki diğer illerden size ulaşmak isteyen izleyicilere yardımcı olur musunuz? Bizim internet sitemizde de var. Hı hı. Antalya dışındaki birçok illere hizmet veriyoruz zaten. Eticaret. Evet, yani ürünlerimiz sadece Antalya'daki müşterilerimize hizmet vermiyoruz. Türkiye çapında her yere hizmetimizi veriyoruz. Güzel. Bizi görmek isteyenler www.ilkebebe.com da ziyaret edebilirler. Ürün yelpazemizi görebilirler, çeşitlerimizi görebilirler. 24 saat yaklaşık canlı hizmetimiz var. Sormak istediklerinizi bize sorabilirler. Öyle mi? Her, Her türlü cevabı anında karşılıyoruz. Daha hani ne olsun? Yani. E şimdi tabii ki e, özellikle e, ilk defa anne, değil mi? E, aile anne, olan, olanlar, anne olanlar için evet. çok e, önemli Ön bir aklılar, konu. Evet ve bu konuda e, hizmetlerimiz sınırsız. Evet. Her an böyle arayabilir. arayabilirler. Canlı yayında bağlantı kurabilirler. Biz her türlü soruları açıyoruz. Bence, Bence önce gelip oluruz. yerinde görmeleri gerekiyor. Mutlaka. İlke bebeği mutlaka. <laughs> ben Antalya'da olup da ilk <laughs> bebeğe uğramayan yoktur zaten. Varsa da sizin kalın. kanalınıza lütfen gelsinler. Bir çayımızı kahvemizi desinler. <laughs> evet. Yalnız şöyle bir şey var. E, burası gerçekten çok büyük güzel bir yer. Yani e, kapıdan içeri girdiğiniz andan itibaren burada her türlü ürünü görebileceksiniz. Yani bölünmeyecek işte beşiği buradan alayım da gidip işte kremini başka bir yerden alayım. İşte şunu başka bir yerden alayım yok. Buradan bütün ürünlerinizi alıyorsunuz. A'dan Z'ye. aynı Ve devam ediyorsunuz. Sıfır gruptan, mobilyasından, bebek arabasından, oto koltuğundan, mama sandalyesinden ve bisikletine kadar her şeyi bizde mevcut. Süper. Peki kaç personel hizmet veriyoruz? Biz 25 kişi çalışıyoruz. 25 kişi de buradan, 8-9 ki... kişi geri hizmette, müşteri hizmetlerimizde, 14 kişi satışta. Evet yani şunu anlamış olduk burada, e, satış öncesi kadar, satış sonrasında Çok önemini anlamış olduk. Asıl işimiz bu zaten, asıl işimiz bu ki genelde bizim müşteri memuriyetimiz buradan geçiyor, hizmetimizden geçiyor. Yani bizden alışveriş yapan müşterimiz bir daha hiçbir yere gitmez. Ne kadar güzel yani dışarıdan bir ürün alsalar bir daha aynı hani bir sorun olduğu zaman ulaşamayacaklar ama burada olduğunuz Her sürece dakika muhatap yardımcı olacakları kişiler var. Ki hassas bir konu. Ki personelimiz bizim yani yeni bir personelimiz değil. Bizim personelimiz 15, 18, 19 yıllık personellerimiz. Yani hepsi ekip tecrübeli. olarak Beraber başladık, beraber devam edeceğiz inşallah. Güzel. Peki hedeflerimiz... Bir de donanımlı. <laughs> Süper. Hedeflerimizi az çok anlamış olduk, hani e, şubeleşmeyi de zaten düşünüyorsunuz. Evet, evet. Biz biraz daha e, merak ediyoruz, Dünü konuştuk mu günü konuştuk, bir de yarınları konuşalım sizlerle. E, hedeflerimiz çok, talepler doğrultusunda bunları gerçekleşeceğiz. İlk hedefimiz e, metrekare olarak daha büyük bir alana geçmek, daha katlı bir mağazaya geçmek, e, zaman içinde de şubeleşmek farklı şehirlerde inşallah. Evet güzel. İnşallah. İnşallah diyoruz İnşallah. biz de bekliyoruz zaten İnşallah. bu kaliteyi her yere taşıyın diyoruz İnşallah. zaten. Hijyenimiz de zaten ortada. Evet. Gayet hijyenik her yer evet. ve daha ne olsun diyoruz mutlaka herkesin gelip buraya görmesi gerekiyor. Mutlaka. Evet mutlaka. biz biraz da sektörel sıkıntılara değinelim. Yani aslında başta konuştuk yani hani e, ürün olurken dikkat etmeleri gerekiyor vesaire. Ama hiç işi bilmeyen insanlar da bu işe girişebiliyor değil mi? Hani bunlar sektörel sıkıntılar olsa gerek. Veya Kesinlikle. işte e, bir işte e, ürün satarken farklı bir ürün olarak yapabiliyorlar, koyabiliyorlar. Tekleri çok fazla. Maalesef. Ee, tekstilde özellikle merdiven altı üretimler çok fazla. Tabii onlar sıkıntılar gelmesi lazım. Çünkü bebek sağlığı hiçbir şeyle kıyaslanmaz zaten. Buna asla izin vermemeleri Ama bu konuda ben tüketicilerden de rica ediyorum. Markası ne olduğu belli olmayan ürün içeriği ne olduğu belli olmayan lütfen ürünleri almasınlar. Kesinlikle. Kesinlikle. Çünkü onlara da kapağ açmış oluyorlar ve istemeyerek bebeklerine zarar vermiş oluyorlar. Maalesef bu çok önemli. Burada da tabii ki ailelerin bilinçlenmesi Kesinlikle. Hepimizin. Hepimizin. Sizler Hepimizin. sayesinde. İnşallah Olacak biz burada diyorsun. üstümüze düşeni yapıyoruz. Bu eğitimi bize ulaşabildiğimiz herkese bunu veriyoruz ama e, siz de bu konuda yardımcı olmanız gerekiyor medya, medya olarak. Çünkü bu çok ciddi bir konu. Merdiven altı üretimler, kimyasal kullanılan maddeler e, bunların önüne geçilmesi lazım. Zaten Çin'de biliyorsunuz e, çok büyük bir problem. Yaşandı bu konuyla ilgili ama hala hala bilincinde olmayan aileler var. Bizler de sizin gibi medya olarak, sizin gibi evet. böyle işini güzel yapan güler yüzü, kaliteli evet. kurumsal firmalara ulaşıyoruz ki sizlere ekranlara taşıyoruz ki ekran başındaki izleyicileri yani insanları aileleri biraz daha bilinçlendirin Hepimizin diye. insanlık olarak bu görevi. Çok Sadece teşekkür ediyorum. Sadece için değil. Evet. Sadece bebek ürünü için değil. Bütün ürünler için görev kesinlikle. Hepin. Yani bize vakit ayırdığınız için çok ben teşekkür ediyoruz. ederim. Ve ben başarılarınızın ederim. devamı diliyoruz Zemine Hanım. Size sohbet olun. etmek çok güzeldi. Çok teşekkür ederim. Sağ, Sağ olun. Evet, Sektör Haber Merkezi izleyicileri görmüş olduğunuz gibi Antalya'da bebeğe konuk olduk ve firma sahibi Emine Hanım'la da çok hoş sohbet çekti. Bir röportaj gerçekleştirdik. Burada gerçekten A'dan Z'ye çok güzel Kaliteli, güler hizmet sunuyorlar. Ve siz de gelin bu kaliteyi burada görün diyoruz. Mağazada görün diyoruz. Zaten gez gez bitmiyor. Çok büyük bir yer. Ve burada çok güler yüzlü personellerle hizmet alabileceksiniz. Çocuklarınız, bebekleriniz sizin için çok önemli sonuçta. onların sağlığında riske atmayın diyoruz. Buradan aktaracaklarımız bugünlük bu kadar. Sözü buradan alıp merkez üyelerine bırakıyoruz.